Erdem bugün balon şişiriyor. Bir sürü balonumuz var. Bu balonların hepsini şişireceğiz. Daha sonra da patlatacağız. Değil mi anneciğim? Patlatalım mı bu balonları şişirdikten sonra? Bakın burada bir sürü rengarenk balonlarımız var. Bunları daha önce şişirmiştik. Buradaki balonlarımızı da şişireceğiz. Yeşil, kırmızı, sarı, turuncu. Değil mi anneciğim? Bir sürü renkli renkli balonlarımız var. Burada da mor. Bunların hepsini şişireceğiz şimdi. Şişirelim mi Erdem? Hı? Şişirelim mi şimdi anneciğim? Evet, biz balonlarımızı şişiriyoruz. Evet, biz şimdi balonlarımızın hepsini şişirdik. Bunları Erdem patlatacak. Annem ne yapıyorsun sen? Araba mı getirdin? Yeşil balonların içine yeşil araba getirmiş Erdem. Araba mı süreceksin? Ama balonları patlatmayacak mısın? Hı? Aa, ne yapıyorsun ya sen? <laughs> Balonları arabanın üstüne koyuyor. Anneciğim balonları patlat hadi. Erdem, patlatmayacak mısın? Bakın çok güzel oldu balonlarımız. Bir sürü rengarenk balon. Patlat annem Erdem. Patlatmak istemiyor musun yoksa? Aa! <laughs> Ne yapıyorsun ya sen? Erdem motoruna patlatalım mı bunları? Mavi motoruna patlatalım mı? Ha? Küçük motorla mı patlatalım? Hadi getir bakayım, patlayacak mı küçük motorla? Acaba Erdem motoruyla bunları patlatabilecek mi? Patlayacak mı acaba? Hemen motorumuzu getirelim, deneyelim. Evet, şimdi biz küçük mavi motorumuzu getirdik. Erdem patlatacak balonları. Patlat anne. Aa, patlamıyorlar, kaçıyorlar Erdem. Patlat. Evet, üstüne bastır anneciğim. Evet, acaba patlayacak mı balonlar şimdi? Patlamıyor mu? Ama üstünden geçmen gerekiyor. Hadi geç üstüne, sür üstüne doğru. Aa! <laughs> Anne bunlar kaçıyor senden. Olmuyor. Olmuyor. Nasıl patlayacak bunlar? Hı? Onunla mı patlatacaksın? Onunla hiç olmaz. Diğer arabanı getir. Onun büyük olanı var ya anneciğim. Büyük olanı getir Erdem. Erdem onun büyük olanını getir. Ondan büyük araba var ya, büyük tekerlekli araba. Onunla patlatalım. Hadi o büyük tekerlekli arabayı getir. Evet. Şimdi başka bir araba getireceğiz. Acaba onunla patlatabileceğiz mi? Mavi motorumuzda patlamadı balonlar. Şimdi büyük tekerlekli arabamızı getirdik. Acaba bununla patlayacak mı? Anneciğim sür bakayım üstüne doğru. Aa, altında kaldı. Ama neden Patlamıyor bunlar. <laughs> Erdem, arabayı sürmeye gerekiyor üstüne doğru. Bak şimdi bir tanesini deneyelim. Şu büyük olanı çekelim. O patlamaz çünkü. Böyle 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 gidelim. Ay olmuyor, kaçıyor anneciğim bunlar. Aa, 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 aa. Aa, üstünden geçiyor, gene patlamıyor. Aa, bu da patlatamadı. En iyisi sen bunları elinle patlat anneciğim. Erdem altında kaldı. Bu balonlar çok güçlüymüş anneciğim, patlamıyorlar. Aa. <laughs> Nasıl patlatacağız bunları? Elinle patlat. Olur mu? Hı? Arabalarla patlamadılar. Çünkü kaçıyorlar. Onu da götürüyorsun. Götürüyor musun? Onu koy oraya. Elimizle patlatalım, olur mu anneciğim? Erdem, gel elimizle patlatalım hadi. Elinle patlat bakayım, patlayacak mı? Erdem şimdi de başka bir araba getirdi. Polis arabası getirdi. Acaba bununla patlayacaklar mı? Anneciğim bununla da patlamıyorlar. Aa, patlamıyor bununla da. Ne kadar güçlüymüş bu balonlar. Hiçbir şekilde patlatamıyoruz arabalarla. Şimdi başka araba mı getireceksin? Erdem başka araba getirmek için gitti. Şimdi başka bir araba getirecek, onunla deneyecek. Acaba hangi arabasını getirecek? Çok heyecanlı, ne getirecek acaba? Hadi bekliyorum anneciğim, getir bakalım. Hangi arabasını getirecek acaba? Gel bakayım, hangi arabanı getirdin? Aa, küçük sarı taksisini getirmiş. Onunla patlayacak mı? <laughs> Annem denemeden gittin ama. Şimdi de Erdem kepçesini getirdi. Acaba bununla patlayacaklar mı? Ke- kepçeyle deneyeceğiz şimdi. Anneciğim bak, onun kepçesiyle patlar onlar bak. Ben deneyeyim bir tane. Şimdi buralara deneyeceğiz şimdi böyle. Ay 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 korkuyorum. Ay patlamıyor. Erdem hiçbir şekilde patlamıyor annem bunlar. Neden patlamıyor bunlar? Oraya mı götürüyorsun arabaları? Ama buraya getir o arabaları. Buraya dizelim şuraya. Buraya getir anneciğim. Orada durmasınlar. Buraya getir hepsini. Evet. Burada dursunlar. Buraya getirelim. Kepçeyle denedik, olmadı. Daha sonra sarı taksimizle denedik. Bununla da patlatamadık. Başka hangisiyle denemiştik? Getir bakayım onu. Evet, polis arabamızla da denedik. Bununla da patlamadı. Büyük arabamızla denedik. Onunla da patlamadı.
Evet, o çok güçlü bir araba ama bu da patlatamadı balonları. Başka getirecek misin araba? Getir hadi bakalım. Büyük araba, uçak mı getireceksin? Hadi getir, ne istiyorsan getir. Şimdi de Erdem küçük traktörünü getirmiş. Acaba bu patlatabilecek mi? Onunla patlayacak mı anneciğim sence? O çok küçük ama. Onunla da patlamaz ki. Ay, patlamıyor Erdem. Patlamıyor anneciğim. Bu arabalar bunu patlatamıyor. Balonlarımız patlamıyor. Uçakla da deniyoruz. Uçakla patlayacak mı acaba? Patlamadı mı? Anneciğim bütün arabalarını getirdin, hepsini patlamıyor bu balonlar. Elinle patlatmayı denesen. Hadi elinle patlat Erdem. Hani elinle patlatıyordun ya anneciğim. Ne yapıyorsun sen? Balonları bıraktın, traktörle mi oynuyorsun? Uçağı mı bindirdin oraya? Aa, uçağı getiriyor traktörle. <laughs> Traktörün kasasına uçağını koymuş. Uçağımızı götürüyor. Ama balonlarımız bekliyor seni orada. Hadi patlatalım artık bunları. Yeter artık bu kadar patlamadıkları. Hadi patlat anneciğim artık şunları. Erdem. Erdem traktörle oynamak istiyor. Erdem balonları eliyle patlatıyor şimdi. Sıktır bakayım, patlayacak mı anneciğim? Hadi. Ama sen öyle patlatabiliyordun. Neden patlatmıyorsun şimdi? Arabaların hepsini buraya getirecekmiş Erdem. Hepsiyle tek tek deneyecekmiş. Bir sürü araba getirecek şimdi buraya Erdem. Kırmızı büyük arabamızla da deniyoruz. Acaba bununla patlayacak mı? Bununla da patlamıyor anneciğim. <laughs> O da çok büyüktü ama o da patlatamadı. Evet, o da çok büyük. Onunla da patlamadı. Onunla da patlamadı. Çok büyükler patlamıyorlar. Bu balonlar patlamıyorlar. Anneciğim onunla patlamaz ki. O çok küçük. Erdem uzaktan kumandalı sarı arabasını getirmiş. Ama o çok küçük bir araba. O nasıl patlatacak anneciğim? Pili mi bitmiş? Pili bitmiş, çalışmıyor. Olamaz. Anneciğim pili bitmiş onun, çalışmıyor. Onun pilini sonra değiştirelim, tamam mı anneciğim? Takalım sonra pilini. Balonlarımızı patlat hadi, orada balonlar kaldı. Hala patlamadı. O çok küçük balon, ondan daha büyük anneciğim. Hadi başka araba getir şimdi. Başka bir araba getir, onunla deneyelim.
Evet, şimdi de başka bir arabayla deneyeceğiz. Şimdi de çöp kamyonetiyle deneyeceğiz. Kesin bununla patlar anneciğim. Bu çok büyük bir araba çünkü. Şimdi dene bakayım, patlayacak mı? Dene anneciğim. Balonları patlatmaya çalış. Evet, orada çöp kutusu var değil mi anneciğim? Çöp atıyoruz oradan. Nereye gidiyorsun? Aa, Erdem balonları patlatmaktan vazgeçti galiba. Hiçbir şekilde patlamıyor zaten bu balonlar. Ne kadar güçlü balonmuş bu. Erdem ne yapıyorsun? Kediyle mi patlatacaksın? Erdem kedi getirmiş, onunla patlatmak istedi ama onunla patlamaz ki. Ah, Erdem'in kedisi kendisini öptü. Erdem'i öptü. Oraya mı otursun? Evet, orada otursun anneciğim. Beklesin, oradan bize baksın. Şimdi de ayıcığını getirmiş. Ayıcık Bombo da geldi buraya. İkisi de bizi izliyor. Balon patlatıyoruz biz, biliyor musunuz? Evet, siz buradan bizi izleyin. Senin gözlerin çok güzel. Maviş maviş değil mi anneciğim? Onun da gözleri çok güzel. İki tane değil mi? Hadi araba getir. Koş, balonları patlatmak için getir. Çöp kamyonetiyle deniyoruz. Patlayacak mı acaba? Bu kamyonet çok büyük. Kesin patlaması lazım. Anneciğim bununla da patlamıyor. Ne kadar güçlüymüş. Aa, altında kaldılar değil mi oğlum? Evet. <laughs> Patlamıyor anneciğim artık. Ayağınla mı patlatsan acaba? Hı? Bas bakayım ayağını. Ay ay ay, dikkat et ama, tamam mı? Ay korkuyorum. Ay. <laughs> Elinle mi patlatacaksın? Patlat. Arabayla patlatmak istiyormuş. Gene araba almak için gidiyor Erdem. Annem o çok küçük ama küçücük mavi bir araba getirmiş. Bununla hiç patlamaz anneciğim. Çünkü o çok küçük bir araba. Balonlardan daha küçük bir araba çünkü. Büyük araba getir, tamam mı? Büyük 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 arabalardan getir. Tamam mı? Büyük araba getir. Hadi koş. Odandan getir hadi. Evet. Büyük araba getirmeye gidiyor Erdem. Ay, ayıcık mı patlatacak balonları Erdem? Hı? Ayıcık patlatmak mı istiyor balonları? Biz patlatamıyoruz bu balonları. Ayıcık mı patlatacak? Hı? Hadi anneciğim patlat artık bunları ya. Patlamıyorlar. Patlamayan balon mu olur ya? <laughs> Evet, ayıcığın ayakları çok güzel. Ayıcık mı patlatacak? Anneciğim ama ben seni göremiyorum. Öbür tarafa geçer misin? Evet öyle dön. Ay, ayıcık patlatacak. Patlamıyor anneciğim bu balonlar.
Onunla da patlamadı. Eyvah. Kediyle mi deneyeceksin? Dene bakayım. Kedi de patlatamadı. Patlatmasak mı artık Erdem bunları acaba? Hı? Patlatmasak mı acaba? Patlamıyorlar zaten bu balonlar. Erdem balonları patlatıyor şimdi. Patladı. Kırmızı balon da patladı. Aa! <laughs> O da patladı. Yeşil patlıyor. Ah, bu da patladı. Ay, bu da patladı. Turuncu. Yeşil. Yeşil patladı. Ay. Son balon. Ah, bu da patladı. Büyük balon da patlayacak mı acaba? Ay, bu çok güçlü patladı. Anneciğim onu patlatma. O patladı. Ah, ah, o da patladı. Bütün balonların hepsini patlattık. Yaşasın, oley. Bay bay yap anneciğim. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.